Merhaba arkadaşlar, bu derste parabol çizmeyi öğreneceğiz. Elimizde bir denklem var. Bu nasıl bir parabol olur? Grafiği nasıl çizeriz? Bunu anlamaya çalışacağız. Başlayalım. A sıfırdan farklı olmak üzere fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolünü çizmek için birkaç tane durum var. Birinci durum, eğer parabolün köklerini bulabiliyorsam x eksenini kestiği noktaları işaretlerim. Bir de y eksenini kestiği noktaları işaretlerim ve bulurum. İlk örneğimiz bununla ilgili olacak. E, kolların yönünü belirleyeceğiz. Bunu zaten bakarak bulabiliyoruz. Varsa kökleri bulacağım. Tepe noktasını bulacağım. Y eksenini kestiği noktayı bulacağım. Noktaları birleştireceğim. Olay çok da zor değil. İlk örneğe baktığım zaman verilen fonksiyona ait parabolü çizecek olursak bir kere çok basit çarpanlarına ayrılabilir bir ifadedir bu. Eksi beşe eksi bir ve x'e x yazarız. Demek ki x eksenini bir bir noktasında bir de beş noktasında kesecek. Aynı zamanda kolların yönü yukarıdır. Geldik dik koordinat sistemimi çizdim. Bakın ağırlıklı birinci bölge x eksenini şuradaki bir ve beş apsisli noktalarda kesecek. Y eksenini ise buradaki sabit terimden anlarız. Bunun için bir işlem yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Y eksenini beşte kesecek. Demek ki kolları da yukarı olacaksa şöyle bir parabol olacak. Evet, bu çizdiğim ifade yandaki fonksiyona ait bir grafiktir. Tepe noktasını ayrıca bulmama gerek yok. yirmi üçüncü örneğe geldiğimizde ise bakın bu yine çarpanlarına ayrılıyor. on altıyı eksi dörde eksi dört yazarsınız. Bunu böyle yorumlamak zorunda da değilsiniz. Hocam çok basit bir denklem ya. Bu aslında x eksi dördün parantez karesidir de diyebilirsin. O halde sıfıra eşitlersem x bir dediğim kök dörttür. x iki dediğim kök de dörttür. Hatırla, burada diskriminant sıfıra eşit gelir kardeşim. Yani çakışık kök var. Ne demek çakışık? İki tane üst üste dört var arkadaşım. E kolların yönü de ne olacaktır bakın. Baş katsayı bir yukarı olacaktır. Hatta nereden? dört noktasından. O halde bu parabolü şöyle çizerim gençler. Yine birinci bölge daha yoğunluklu olsun. Şurası dört noktasıdır. Y eksenini kestiğim yer bakın artı on altı. Onu buraya gösterdim. dörtte ne olması lazım? Delta sıfır iken parabol ne oluyordu? X eksenini teğet oluyordu. Böyle geldi. Tam dört noktasından teğet oldu x eksenine. Çıktı yukarı doğru. İşte bakın çizdim. Yani iki üç noktayı bilsen göstersen yetiyor. E, ama her zaman bir parabolün reel kökü olmayabilir veya reel kökü tam sayı bulmayabilirsin, bulamayabilirsin. Tepe noktasından çizmem gerekecek parabolü böyle durumda, en azından göstermem gerekecek. Ya burada diskriminant sıfırdan küçük olur arkadaşlar. İşlem yapmıyorum ben. İsteyen denesin bunu. Delta sıfırdan küçük olduğunda bu parabolü tepe noktasından çizeceğiz. R ve K değerlerini bulmam lazım. Geliyorum yan tarafa, diyorum ki hatta şurada yapayım ben. Oraya grafik çizeriz. R değeri eşittir eksi B bölü iki A'dan eksi altı bölü eksi iki R'si o zaman üç bulunur. K değeri ise F R yani F üçtür. Bu da eşittir eksi dokuz artı on sekiz eksi on üç. on sekizden dokuz çıktı dokuz. Bir de on üç çıkarırsam eksi dört. Şunu sileyim. Demek ki bu parabolün tepe noktası üç virgül eksi dörtmüş. Bunu da şöyle gösterelim. Bir dik koordinat sistemi çizdim. Tepe noktasında apsis üç, ordinat eksi dört. İşte bakın tam şuradaki nokta tepe noktasıdır. Peki kollar nereye doğru bu parabolde? Aşağı doğru. Y eksenini nerede kesiyor? Eksi on üçte. Eksi on üçü de işaretle. Ya burası tepe noktası olacak. Kollar aşağı olacak. Y eksenini eksi on üçte kesecek. Nasıl parabol çizeceğiz? İşte böyle bir parabol çizeceksin. Bu çizdiğim şekil bu ikinci dereceden fonksiyona ait arkadaşım. Polinom fonksiyonuna ait. Yani bakın zor işler değil aslında. O yüzden bu video muhtemelen on on iki dakika falan sürecek veya on beş dakika. E zaten iki örnek daha çözeceğim. Bu başlığı bitireceğim. Asıl mesele bundan sonraki başlık. Yani grafikten denklem oluşturma. Orada çok kaliteli işler yapacağız. E o yüzden buraya aman aman bir zaman harcamayın arkadaşım. Ama bilin tabii yani. Bilmemek de burada bir noksanlıktır. Devam edeyim. Önümüzde iki tane güzel soru olacak. Birisi zaten yorum sorusu. yirmi beşinci soruya geldim. Fx eşittir ax kare artı bx artı dört parabolünün tepe noktası eksi iki virgül bir eksi a'dır. Buna göre fx parabolünün grafiğini çizelim demiş. Şöyle bir şey yapalım. Tepe noktasının apsise baktım. Eksi iki. Neydi bu? R değeri eşittir. R'yi nasıl bulurum? Eksi b bölü iki a yaparak. Bu da eşit olmalıymış. Neye? Eksi ikiye. E, eksiler karşılıklı gitti. İçler dışlar çarpımı yaptım. B eşittir dört a buldum. İyi, ne yapalım sonra? Şunu yapalım. Bu fonksiyonu tek bir bilinmeyene bağlı yazalım. Şu an iki tane bilinmeyen var. Ne var? A ve B. B gördüğüm yere dört a yazayım. Fx fonksiyonu o zaman şöyle düzenleriz. Ax kare artı dört a x artı dört. Peki hocam sonra neyi kullanacağım? Sonra şunu kullanacağım. Bu fonksiyonda x yerine eksi iki yazarsam sonuç ne çıkacak? bir eksi a. Yani şunu demek istiyorum. F eksi iki eşittir bir eksi a'dır arkadaşlar. Bunu da bilin. Hemen kullanalım. F eksi iki eşittir. Eksi ikinin karesi dört. A ile çarptım dört a. Eksi iki yazarsam eksi sekiz a artı dört var. Eşitmiş bir eksi a'ya. Buradan güzel bir şeyler olacak gibi duruyor. Şöyle yapalım. dört a'dan sekiz a çıktı. Eksi dört a karşıya gider. dört a, bir a çıkarttım. üç a kaldı. Eşittir. Bu biri bu tarafa gönderdim. dörtten bir çıkardım. üç. Yani a dediğimiz değer bir geliyormuş. O halde fonksiyonu tekrar bir güncel okuyalım. Fx eşittir. A madem bir geliyor, o halde x kare artı dört x artı dört parabolüymüş bu. İşte bunun grafiğini çizeceğiz. Nasıl çizeceğiz? Kökleri bulmam lazım. Kökler var mı hocam? Var güzel kardeşim. sıfır eşitliyorsun kök bulmak için. Tanıdık geldi mi denklem? Neyin karesi? X artı ikinin bakın parantez karesidir. Buradan x bir dediğimde eksi iki gelir. X iki dediğimde eksi iki gelir. Y eksenini dörtte keser. Kollar da yukarıdır. Burası pozitif.
Her şey çıktı. Kalanı noktaları birleştirmek. Şöyle bir dik koordinat sistemi çizdin. Hemen git burada ne yap? Eksi iki kökü çift katlıdır. iki tane eksi iki üst üste. Yani parabol x eksenine teğet olacak eksi iki noktasından. Y eksenini dörtte kesecek. Şuraya bir dört yaz. E kollar da yukarı. Demek ki şöyle bir parabolümüz var gençler. Evet, benden istediği şekil grafik işte budur. Yorum sorusu beşe bakalım bir de. Bakın bu civcivli bir soru. Fx parabolünün kökleri x bir ve x ikidir. Verilen şu üç bilgiye göre fx parabolünün grafiğini çizelim demiş. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur? x bir ve x iki bu parabolün kökleri ise x bir artı x ikiyi yani kökler toplamını şuraya bir not alayım. x bir artı x iki eşittir. Eksi b bölü a'dan ne gelecektir? Eksi üç a gelecektir. Kökler toplamı. O halde verilen ilk bilgiyi bakın nasıl kullanacağım. Geleceğim aşağı. x bir artı dört x ikiyi x iki artı üç x iki diye parçalayayım. Eşittir sıfır. Şurası kökler toplamı oldu zaten. Buraya eksi üç a yazayım. Artı üç tane x iki eşittir sıfır. O durumda üç tane x iki eşittir üç a'ya. üçler gitti. O zaman x iki dediğim a geldi. Bakın kökün birinde ne yapmış oldum aynı zamanda? Bulmuş oldum. Sonra şunu yapalım. x iki madem a geldi. Şuraya a yazalım. x bir artı a eşittir eksi üç a. At babacığım şunu karşıya. x bir kökünü de buldum. Ne oldu? Eksi dört a. Onu da hatta tam bunun altına yazalım. x bir eşittir eksi dört a. Bakın yazdık. Bunu da işaretleyeyim. Kökleri a türünden buldum. Bu durumda aslında şu b ile de pek bir işim yok. Yani eksi b kareye çok aldanmayın. B'nin kendini bulsam da bulmasam da mühim değil. Şunu yapalım. Fonksiyonu yeniden bir yazayım. Anlayacaksınız demek istediğimi. Fx eşittir x kare artı üç a x. Şu son kısım, bu sabit terim S T diye kısaltayım, C diyebilirsiniz. O kısım kökler çarpımıdır. Niye? Baş katsayı bir ya arkadaşlar. Burası direkt kökler çarpımıdır. Hiç B değişkenine B bilinmeyene girmeyelim. Bu ikisini çarpalım. A çarpı eksi dört a, buraya doğrudan eksi dört a kare yazalım arkadaşım. Bunu yazdıktan sonra ne yapacağım? Bakın bir bilinmeyen var aslında. A'yı bilmiyoruz. Ama şu bilgiyi kullansam olay yetecek. Ee, hani orada B'ye de gerek kalmamış, soru kökünde kullanmayacağım için. O halde f üçün eksi on dokuz olduğunu kullanıyorum. f üç eşittir üçün karesi dokuz artı üç yazarsak dokuz a eksi dört a kare eşittir eksi on dokuz. Bakın soldakileri sağa gönderelim, daha tatlı olur. O zaman sol taraf sıfır kalacaktır. Eşittir dört a kare eksi dokuz a eksi on dokuz eksi dokuz eksi yirmi sekiz geldi. Yani bölünmüyor da herhangi bir katsayıya, mecburen bunu çarpanlarına Ayıracağız. Bir sadeleştirmeye niyetlendim ama bir şey de göremedim. Şurayı dört a'ya a diye ayırsam yirmi sekiz, yedi kere dört, dört kere dört, on altı desek, yedi desek. Eksiyi buraya, artıyı buraya versek. Şuradan eksi on altı a artı yedi a eksi dokuz a'yı verdi. Bakın güzel ayırdık. O zaman dört a artı yedi çarpı a eksi dört eşittir sıfır. Bu durumda a değeri ya eksi yedi bölü dörttür ya da dörttür. A'nın sıfırdan büyük olduğu bilgisini kullanayım. Demek ki A değeri dörtmüş. O halde fx dediğim parabol nerede yazalım yerine? Şurada yazalım. X kare, a yerine dört yazarsam artı on iki x, dördün karesi on altı, eksi dört ile çarptım. Eksi altmış dört. İşte parabol bu. Bunu çizin diyor bize. Çizelim abicim. on altıya dört ayırayım şurayı. Kök arıyorum bakın şu an. Eşittir sıfır dedim. Artı on altı eksi dört desek, x x desek. O zaman kök buradan x bir diyeyim. Eksi on altı gelir. Kök diğer kök. Buradan dört gelir. Y eksenini kestiği nokta eksi altmış dört. E buradan kollar yukarı. O halde şuraya bir dik koordinat sistemini çizeyim. Hadi yukarı çizeyim şuraya. Bakın kökün biri eksi on altı. Şuradaki eksi on altı noktasından, apsisli noktadan geçecek. Şuradaki dörtten geçecek. Y eksenini eksi altmış dörtte kesecek. Tepe noktası biraz daha e, y ekseninin solunda kalacak tabii. Yani şöyle indi. Biraz eğri büğrü çizeceğiz ama idare edin gençler. İşte böyle bir parabol arkadaşım. Şu dörtten geçiyor. Eksi on altıdan geçiyor. Y eksenini eksi altmış dörtte kesiyor. Burası da tepe noktasıdır. Tam ortalarıdır. Merak eden için de şöyle bir şey yapalım. Kökleri topladım. Eksi on iki ikiye böldüm. Bakın burası da eksi altıymış R'si bunun. E, K'yi bulmak için de tabii şurada yerine yazacağız. İşlemler çok kalabalık olacak. Gerek yok. Yani olayı çözdük az çok. Evet gençler, bu parabol çizimi olayı çok karmaşık, çok karışık, böyle on beş yirmi tane soru çözmelik bir olay değil. O yüzden bunu burada bitiriyorum. Kısa kestim. üç, iki, beş soru çözmüş olduk. Asıl mesele bundan bir sonraki kazanım, yani grafik var denklem bul tarzı sorular. Parabollerin içinde dikdörtgenler, kareler olacak. Bir noktayı parabol üstünde kullanacağız. Kökleri yorumlayacağız. Kökler toplamını, çarpımını, kökler arası uzaklığı yorumlayacağız. Oralar aslında çok önemli olacak. Biraz yorumlar orada. O yüzden e, zamanınızın çoğunu aslında oraya ayırmanız daha elzem. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Diğer derste görüşürüz umarım. Kendinize iyi bakın.